Bu 40. meslek yılım. Benim rekorum 10,5 kiloydu. Çıkarttığım kitlelerin büyüklüğü açısından. Bununla kendi rekorumu kırmış oldum. Şimdi dün çıkarttığımız kitle 16 kilo 900 gram. Hastamız 48 yaşında, bize Sivas'tan geldi. Kendi söylemine göre karın civarında büyüme nedeniyle doktora gitmiş. Orada karın çevresinde yağ biriktiğini ifade ediyor ama o pek inandırıcı olmuyor. Genelde hanımlar bu ameliyat işlerinden korkuyorlar. Hele bekarlarsa, bu hastamız da bekar bir hasta. Dün ameliyat ettik. Hastamız ameliyat öncesi 65 kiloydu. Biz 16 kilo 900 gram bir kitle çıkarttık. Yani şimdi 48 kiloya düşmüştür. Tartmadık ama şiddetli kilo verdi. Bir gece yoğun bakımda yatırdık dün gece. Bugün gayet sağlıklıydı. Normal yatağına aldık. Bir sorun çıkacağını zannetmiyoruz. Ameliyat sırasında parçayı Frozen'a yolladık. İyi huylu diye patolog rapor verdi ama ayrıntılı raporu tahmin ediyorum 4-5 gün içinde çıkar. Şimdi artık hiçbir şey teşkil etmez. Yalnız ameliyattan önce yapılan tetkiklerde kitle o kadar büyük ki diyaframı yukarıya kaldırmış, yani soluk alıp vermesinde problem vardı. Yine sağ böbrek üzerine bası yapması nedeniyle o böbrekteki idrar akımı azalmış ve böbrek artık şişmeye başlamıştı. O böbreğini kaybedecek duruma gelebilirdi. Şimdi çok şükür bunların hepsi zaman içinde toparlar geçer. Oluyor zaman zaman böyle bildirimler. Bu benim kendi rekorum diyeyim yani büyüklük olarak. Karın çevrelerinde genişleme olduğunda mutlaka bir hekime gitmeliler. Bu normal kilo alma olabilir. Veya bizim dışımızda karaciğerle ilgili sorunlarda asit, yani karın içinde sıvı birikmiş olabilir. Veya bizimle ilgili yumurtalıklarla veya rahimle ilgili kitle olabilir. Yani karın çevresi genişlediyse, her zaman giydikleri pantolon, her zaman giydikleri eteklik dar gelmeye başladıysa mutlaka bir hekime başvursunlar.